Selamünaleyküm Ciritçi Abdullah.
Aleyküm selam. Gene aynı yere mi?
He, geç kaldık bugün. Saat kaç?
Öğlene 5 dakika var.
Anca gideriz. Kalın sağlıcakla.
Selametle.
Kim bunlar Abdullah amca? Nereye gidiyorlar böyle?
Gambur derler buna. Babasını taşıya taşıya gambur kalmış. Sırtındaki de babası. Bir kazada hem kötürüm kalmış hem de dilsiz. Bu divanede her vakit babasını şu aşağı yandaki camiye götürür getirir. Hiç erinmeden, hiç yüksünmeden.
İyi de çok zor değil mi? Niye böyle bir yol seçmişler ki?
Evlat babaya emanettir bir yaşa kadar. Bir yaştan sonra da baba evlada emanet. Emanetin bilincinde olursan ne yol zor gelir ne de yük. Dedim ya sana, bu iş gönül işidir. Herkesin aklı almaz, gönlü de almaz. Dünyanın en mutlu adamı kimdir diye sorsalar bana, aha şu adam derim. Köyün gamburu.
Peki saat? Saate bakınca bir durgunlaştın sanki.
Saat de emanet. Yeri zamanı gelince anlatırım.